Şimdi bakınız, Yaptığımız bir hızlı tarama metodu var.
Bir dakika.
Ben buradan Tayfun kardeşimin kulaklarını çınlatayım.
Tayfun Kahraman.
Kahraman'ın. Bana geldi bir gün, dedi ki...
Şu anda cezaevinde.
Evet, ne yazık ki. Ne yazık ki. Yani ne istedi Tayfun Kahraman? Daha fazla yeşil istedi. Ne istedi? Kentsel planlamada akıl ve bilimin ışığını istedi. Ne istedi? İstanbul'da ne kadar çürük bina var bunu tespit edelim istedi. Bana geldi, İstanbul Teknik Üniversitesi ile konuştuk. Bu riskli bir konu dedi Sayın Başkanım dedi. Yani siyaseten riskli bir konu. Bu konuyu size sunuyorum ama bu artık milletin kapısını çalmak demek. Ve
Bu Tayfun Kahraman'ın sunduğu mu?
Tabii.
Ne dedi?
Yani hızlı taramayla ilgili, hızlı taramayla ilgili süreci başlatmak önerisini getirdi.
Hızlı tarama yapalım
Dedim bunu siyasetin riski miski düşünmez, hemen.
Hemen
Hemen girelim dedim. Ama %30'a yakın binaya sokulduk, biliyor musunuz?
Ne demek o?
Yani şu, gidiyorsunuz binaya, diyorsunuz biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden geldik. Çünkü zaruri bir şey değil, kabul etmeyebilir. Bizi %70'e yakın insanımız binasına sokmadı. Bu tespiti yapabilmemiz için.